İnsanlar çevreye yaydığımız sevgi duygularına tam olarak aynı şekilde karşılık verirler. Sevgi öfkeyi yatıştırır. Yine de nazik, kibar ve barışsever olmalarına rağmen şiddet içeren eylemleri kendilerine çeken insanlar vardır. Bunun sebebi içlerinde şiddet korkusu veya şiddeti çeken derin bir öfkenin bulunmasıdır. Bu derinlerde fark etmedikleri bir seviyede olabilir. Hatta başka bir hayattan öğrenilmemiş bir ders bile olabilir. Şimdi almaları gereken ders korkuyu kabul etmek, tanımak ve onunla yüzleşmektir. Böyle yaparlarsa korkuyu serbest bırakabilir ve artık kendilerine şiddeti çekmezler. Işık güveleri kendine çeker ve iç ışığımız giderek daha parlak hale geldikçe daha karanlık durumları ve insanları kendimize çekeriz. Bu en karanlık yönlerimizle yüzleşmek için elimize geçen bir fırsattır. Işık ne kadar parlak olursa gölge o kadar koyu olur ve gelişme fırsatımız da o kadar artar. Çekim Yasası. Diana Cooper, Evrensel Yasalar kitabından.